Ben saçımı bağlayacağım ya.
Ne alaka ya?
Dur. Hı. Oldu. <clears throat> Ses deneme ses ses. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Alo. Alo.
Alo.
Ya geliyor değil mi ses? Tamam.
Bir daha konuş bakayım.
Lan.
<laughs> Aşkım ya.
Tamam. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yine FragPunk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçelim. Şimdi B'ye gidelim ya.
Tamam.
Hadi alalım şu oyunu ya.
Vallahi. Kayıt.
Başlattım.
A'dalar ya.
Evet. B gelen var mı?
Helal.
Çok iyi.
It's your call.
Of.
Fena.
Yine mi A'ya gitsek?
A gidelim ya.
İyi tamam. Hadi bakalım. Çıkar kafanı. Lan iki kişi düştü burada. O hepsi burada. Hepsi burada.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
Hepsi burada.
Geldim.
Bir kişi daha aldım. Üç kişi gitti.
Abi gelsene. Mal mısın ya?
Bir kişi daha aldım.
Can atıyorum sana o kadar.
Helal, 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 helal. Güzel. Abi bu ne ya? Gözüm full şiş flash oldu.
Vallahi benim de.
Güzel vurdum. Bak sisliyken şey flashlıyken vurdum.
<laughs>
Aynen öyle. Yine mi A?
Aynen.
Okey. Ah be.
Ben nasıl aldım lan?
Harbiden sen nasıl aldın?
You're down to your last enemy.
Ölecek misin? Ölecek misin?
Öldüm ben.
Ben seni tekliyle alacağım. Ah be. Ben onu nasıl aldım ya?
No one can stop you.
Dur bakayım.
Ne bileyim.
<laughs> Ne alaka lan?
Ben
Gördün mü?
Ha.
May the cards be ever in your
Vallahi oyun efsane.
<chuckles>
favor.
Yine A gidek.
Aa, zevkli oluyor ya.
Ha, güzel oluyor.
Hı.
Dur gelecekler.
Tamam.
Hadi.
B'deler mi bu sefer de?
Converter planted.
Harbiden B'deler.
Aynen.
twenty seconds left.
Sular içindeyiz ya.
You're down to your last enemy. fifteen seconds left. Wow. ten seconds.
Lan çözün.
Adam kalmadı ki zaten.
You won.
Güzel.
Kaldı kaldı. Evet, sen yeni mi fark ettin?
B'deler yine galiba.
Aynen.
Aynen. Go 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 go. Kuruyorlar.
Converter activated.
Ses yapma.
Burada.
You're down to your last enemy.
Güzel. Sana bıraktım onu. Çok iyisin. Kurtar.
You won.
<laughs> Ay, nasıl da kurtarıyorsun?
Ha. <chuckles>
You're winning.
Vallahi.
Tamam.
Bak bak nasıl vuruyorum bak.
Çilek koymuşsun lan şeyine. <laughs> Silahına.
<laughs>
<laughs>
Time to switch sides. One more round and attackers win. Match point.
Ha, yerler değişti galiba. Attı ama karşıya geçtik, anladın?
Ha.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Düştü bir tane. Sıkıntı yok.
Yapma yap.
Ananı satayım. Gel gel. Buradan.
One enemy still standing. You won.
Tamam, güzel.
Yes be.
Arkadaşlar abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.